O Apo piçini mecliste konuşturtmam. Net konuşuyorum. Buna herkes ne yaparsa.
İyi Parti Kütahya İl Başkanı Ahmet Tekdemir, geçtiğimiz günlerde Kütahya Belediye Meclisi'nde Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin "Ben bu mecliste Apo piçini konuşturmam" çıkışı ve Kütahya'nın gündemine ilişkin yaptığı açıklamasında böyle bir konunun gündeme gelmesi bile her iki kanat açısından da çok doğru değil. Çünkü al birini vur ötekine muhabbeti oluyor ifadelerine yer verdi. Terörsüz Türkiye söylemiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Çözüm Komisyonu'na Cumhuriyet Halk Partisi'nin üye vermesini CHP'li Eyüp Kahveci'ye özellikle hatırlattı. CHP'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, "Ben bu mecliste Apo piçini konuşturmam" diyor. Partisi chp terör örgütünü destekleyen terör sevicisi DEM Partisi'nin de yer aldığı komisyonda yer alıyor. CHP'ye komisyona üye veren parti olarak bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dedi. Destek verenlerle mevcut destek verenler aynı. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Ahmet Tekdemir açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Geçtiğimiz günlerde Kütahya Belediye Başkanımızın mecliste yaptığı kafama takıldı. Apo bu mecliste konuşturmam, buraya gelemez dedi. Sinkaflı kelimeler kullanarak meclis üyelerine hitaben, Kütahyalılara hitaben bir konuşma yaptı. Tabii ki bu ilk önce soruyu soran kişiler PKK terör örgütüyle ilgili çalışmaları başlatan partinin mensupları, bunlar kimler, kimlerle beraber kelimesinin tam da karşılığı olanlar işte. PKK lideriyle ilgili bir takım görüşmeler yapıp belediye başkanını buna destek vermekle suçluyorlar. Esas destek verenlerle mevcut destek verenler aynı. Yani çok ciddi bir ironi var. İşin içinde baktığınızda süreci başlatanla sürecin içerisinde yer alan terör süreciyle ilgili kurulan komisyonda çok ciddi katkılar veren CHP'li bir belediye başkanının çıkıp sanki meclis başkanıymış gibi, sanki milletvekiliymiş gibi ben bu mecliste Apo piçini konuşturmam şeklindeki açıklaması da gayet komik ve gülünç olmuş dedi. Bebek katilinin oraya gelme ihtimali yok. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Ahmet Tekdemir, böyle bir konunun gündeme gelmesi bile her iki kanat açısından da çok doğru değil. Çünkü al birini vur ötekine muhabbeti oluyor dedi. Ahmet Tekdemir, memleketimizin, insanlarımızın aklıyla alay eden bu tip konulara lütfen arkadaşlarımız da kardeşlerimiz de ben sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla kimileri destek veriyor, kimileri de olumsuz görüş bildiriyorlar. Ama şunu unutuyorlar. Herhalde orası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ama şunu unutuyorlar. Herhalde orası Türkiye Büyük Millet Meclisi değil. Sadece belediye meclisi. Yani bahsettiğiniz bebek katilinin oraya gelme ihtimali de yok. Böyle bir konuşmanın da ihtimali dahi yok dedi. Hamidiye Mahallesi'nde birçok ev ve iş yeri su altında. Diğer taraftan şehrimizin içerisinde bulunduğu yağışlı günlerde yapılan birçok çalışmanın olduğunu görüyoruz. Ama özellikle Hamidiye Mahallesi civarında olan altyapı çalışmaları nedeniyle zamanında kapatılmayan yollar, zamanında yapılmayan işlerden dolayı birçok Ev ve iş yeri su altında kaldığı gibi araçlar da o çukurlara düşmek zorunda kaldı. Böyle bir yağışlı zamanda böyle bir işlem yapılırken belediye yetkililerinin çok daha dikkatli olması gerekirdi. Oradaki halkın ve vatandaşın sıkıntılarını göz önüne alacak şekilde planlamanın yapılması gerekirdi. Ama maalesef yapılmamış dedi.
Mecliste Bici Sarak Apo diye insanlar gelip yıllarca yapamadıklarını bu çözüm süreci içerisinde meclise getirdiler ve böyle de giderse çok yakında meclis PKK elebaşının ayağına da gitmiş olacak.